Seçimler öncesinde Savunma Sanayi Müsteşar Yardımcısı olarak görev yapan ve birçok başarılı projede yer alan Faruk Özlü, milletvekili seçilmesiyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de aynı tempoda çalışmalarına devam ediyor. Geçen hafta Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Genel Kurul toplantısına katılmak üzere yurt dışına çıkmıştı. Yurda döner dönmez de ayağının tozuyla yurt dışı gezisi hakkında mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
Ee, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın yirmi dördüncü olan genel kurul toplantısı vardı. Bu toplantıya Türkiye adına, AK Parti adına ben ve arkadaşlarla beraber katıldık. Ee, diğer partilerden de vardı. Bu toplantıda e, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın etkili olduğu bölgede, Türkiye'nin olduğu bölgedeki güvenlik konuları konuşuldu. Özellikle e, Kırım'ın işgali, Ukrayna'nın Rusya'ya olan durumu tartışıldı. E, Türkiye içinde özellikle bu Ermenistan'dan gelen ve Kıbrıs Rum kesiminden gelen milletvekillerinin e, bu toplantıda e, geçmiş hem Ermeni soykırımı olayları hem de e, Kıbrıs Savaşı'ndaki kayıp e, sivillerle ilgili e, konuşmalar oldu. Bunları cevaplandırdık, bunlara cevap verdik. Bunları cevaplandırdık. Türkiye'yi temsil ettik. Faydalı bir toplantı oldu. E, aşağı yukarı üç gün sürdü. E, bu toplantıya Rusya katılamadı. Çünkü Kırım'ı işgali sebebiyle Avrupa Birliği, Avrupa Birliği Rus delegasyonuna vize vermediği için katılamadılar.
Evet sevgili Yenice halkı, değerli davetliler.
E, faydalı bir toplantı oldu Türkiye için. Dün akşam döndüm.